Evet arkadaşlar, herkese merhaba, günaydın. Bugün bir kemer turu yapıp geri döneceğim. Yaklaşık kırk beş kilometrelik bir mesafe. İlk defa gidiyorum, o yüzden bayağı heyecanlıyım, merak ediyorum nasıl bir yol olacak, nasıl bir ilerleyiş olacak. Şu an Antalya çıkışına geldim. Burası Sarısu diye geçen bir bölge. Ee, Antalya'nın bir mahallesi ama kemer çıkışı demektir. Az önce çektiğim dağda Tünektepe'yi görüyorsunuz. Orada bir teleferik var. E, Tünektepe. Antalya'nın önemli noktalarından biri, önemli merkezlerinden biri. Şimdi sizinle birlikte gideceğiz, kemeri göreceğiz, arada molalar vereceğiz, güzel koylarda duracağız ve güzel bir yolculuk yapacağız. Hadi bakalım.
I feel you, the sun it shines. I feel you, Within my mind, you take me there, you take me where my kingdom comes. You take me to and lead me through Babylon. This is the morning of our love. It's just the dawning of our love. I feel you, your heart it sings. I feel you, the joy it brings. We're heading west, these golden gates, and back again. You take me to and lead me through oblivion. This is the morning of our love. It's just the dawning of our love.
İlk tünelimden çıktım arkadaşlar. Bayağı heyecanlı bir şey. Aa, iyi ki tünelin yan tarafında yolcu için, yani yürüyen için <laughs> yaya, şu an kelimeyi bulamadım da, yaya için yapılmış olan bir yol var. Oradan gittim. Ee, çok düzgün değil. Taşların döşenmiş olduğu, ardı ardına taşların döşenmiş olduğu bir yol. O yüzden dikkatli geçmek gerekiyor. Ama zevkli. Sadece tünelin içindeki gürültü felaket. Ee, o yüzden yanınıza bir kulaklık alabilirsiniz müzik dinlemek adına ama o biraz tehlikeli bir durum. Ee, denize girerken kullandığınız kulaklıklar var, kulak tıpaçları. Onlardan yanınıza alırsanız daha sakin ve daha rahat bir şekilde e, tünelden geçebileceksiniz. Bu bir nokta bir kilometre uzunluktaki bir tüneldi. Hadi bakalım, devam edelim.
Tekrar merhaba arkadaşlar. Dalga sesini duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama çok güzel bir dalga ve çok güzel bir koy var. Size demiştim kemer yolunda çok güzel koylar var diye. Ve dağların yeşilliğiyle koylar dip dibe arkadaşlar. Burası az önce geçtiğimiz bin yüz kilometrelik tünelin hemen sonrasında bulunan ikinci tünel. Bu daha kısa bir tünel, üç yüz kil-, üç yüz metre gibi bir mesafesi var. Ama bunda hemen yan yol var. Yani eski kemer yolu. Yol çok düzgün değil. Gördüğünüz gibi şöyle taşlı. Ama benim bisikletim yol bisikleti ve çok rahat bir şekilde gelebildim. Sadece biraz dikkatli olmakta fayda var. Çünkü yolun üzerinde çok fazla cam kırığı olmuş. Gördüğünüz gibi Antalya'nın bir silüeti ve muhteşem bir deniz manzarası. Antalya'dan Kemer'e doğru gittiğinizde arkadaşlar bu yan yol hemen, e, sizin gittiğiniz ana yolun sol tarafındaki yolun solunda kalıyor. Yani tünele girmeden önce bir geçiş var. O geçişten direkt sola dönüp karşı tarafa girmeniz lazım. Sol tarafınıza bakarsanız çok rahat bir şekilde göre-, görebilirsiniz. Böyle ben şimdi burada bir beslenme yapacağım. Yanıma iki tane muz almıştım. Onlardan bir tanesini götüreceğim. <laughs> Sonrasında yoluma devam edeceğim. Hadi bakalım. Devam.
Home. We're back where the beaches are gone. We're drifting away from the sun. My dreams are like water, but now that it's over, dance. Get back with your high school romance. Go out and drink up with your friends. I guess it's time to start all over.
We're back and ready. Got home to daddy. We're back and ready to go on. Broom, clean up all the dust in your room. The routine came back way too soon. I guess it's time to start all over. And back to all the mistakes that we had. I'm running away from the holes in my heart. When you said it's over, we're back and ready. Came home to daddy. We're back and ready to go on. July has faded with the moon. Enjoy this gloomy afternoon. Sit back, it's coming nowhere soon. I know it's hard to
Merhaba arkadaşlar. Şimdi üçüncü tünelin oradaki yan yoldayız. Üçüncü tünelin yanındaki yola girmek biraz zor. Şöyle ki, gittiğiniz yoldan devam edip Kargıcak yazan yola sapıyorsunuz. Kargıcak'a girmeden alt geçit geçtikten sonra hemen sola dönmeniz ve ters istikamette bir süre devam etmeniz gerekiyor. Sonra solunuzda gerekli olan, solunuzda gerekli olan zaten yolu göreceksiniz. O yolda böyle bir yol. Yol düzgün gibi. Çok büyük bir sıkıntısı yok. Yani cam kırıkları ya da ona benzer bir şey yok. Sadece taş düşme tehlikesi var arkadaşlar. O yüzden mümkün olduğunca soldan giderseniz daha iyi olur sizin açınızdan. Zaten solun manzarası da böyle. Buralarda yanılmıyorsam bir tane de koy var. Denize girebildiğiniz bir koy. Oradan devam edip denize de girebilirsiniz. Kargıcak'a para vermek istemiyorsanız ki orası bir paralı bir sahil. Burada bir koy var ve o koydan denize girebilirsiniz.
Gördüğünüz gibi amcalar, teyzeler gelmişler, yabancılar. O koyu şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Bekleyin. Şimdi fotoğraf çektiriyorlar. Dikkat edelim. Uhu. İşte muhteşem koy. Gördüğünüz gibi çadır kampı yapabileceğiniz bir alan. Ama bir anda Ruslarla <laughs> karşılaşırsanız şaşırmayın. Demek ki pek sakin bir yer değilmiş. Ben açıkçası yeni biliyorum burayı. Hani yeni gördüm. Ee, demek ki bir tur ya da yakınlarda bir otel var ki e, bu arkadaşlar da buraya gelebiliyorlar. Bildiğiniz üzere zaten yabancılar bizden daha çok ülkemizi tanıyorlar. Hadi bakalım. Devam edelim.
Hard to let it go, it's hard to let it. We're back and ready. Got home to daddy. We're back and ready to go. We're back and ready. Got home to daddy. We're back and ready to go.
Evet arkadaşlar merhaba. Tekrardan. Kemer'e geldik. Burası Ay Işığı Koyu. Kemer'in en güzel yerlerinden biri.
Oh, we're back where the beaches are gone.
Genelde Rusların tercih ettiği bir koydur. Şöyle göstereyim. Bu bulunduğum yer
We're drifting away from the sun.
Yörük Çadırı Parkı diye geçiyor.
My dreams are like water, but now that it's over.
Yörük Çadırı Parkı da bir vadinin tepesine kurulu. Buradan devam ediyorsunuz. Arkamda gördüğünüz alanda. Köşeye kadar gidiyorsunuz.
Don't get back with your high school romance.
Ve denizi izliyorsunuz. Şöyle göstereyim.
Go out and drink up with your friends.
Bakın tam şurası.
I guess it's time to start all over.
Uç. Kemer'e en fazla otuz beş kilometrede varabiliyorsunuz Antalya'dan çıktığınızda. Çok yakın bir yer aslında. Bir iki tane tepecik diyebileceğimiz noktalar var öyle. Çok yüksek tepeler değil, çok rahat tırmanabileceğiniz tepeler. Çok rahat da gidebileceğiniz noktalar. Buradan da devam ederseniz Kiriş, oradan devam ederseniz Olimpos ki çok merak edilen yerler. Gidebilirsiniz. Oralarda çok uzak yerler değil. Ben şimdi dönüş yoluna geçiyorum.
Came back way too I guess it's time to start all over.
Artık Antalya'ya döneceğim. Hadi bakalım, görüşürüz.
And back to all the mistakes that we had. I'm running away from the holes in my heart. When you said it's over.